Girdik. Gerçekten yukarıda mıyız?
Dinamit, dinamitin range'i ne kadar abi bu arada?
Yukarıda değiliz.
Kaç kare?
Bakalım abi dinamit.
Rest in peace, my ass.
Şu hepsini birden vuruyor mu hepsini birden?
Does this look peaceful to you?
otuz beş Oo, vuruyor.
Şöyle bir şey dinamit. Wow.
Bayağı vuruyor. Yani dördünü alır gibi ya.
Evet, ne kadar demiş? Adamların on beş hit pointleri var. Ee, yanında yazan yüzde gösterdiğim yerden yüzde elindeki main weapon'la atak şey to hit yüzdesi.
Altı vuruyordur ya. Hmm.
Cover aynı zamanda damage azaltıyor mu hatırlamıyorum. Bir eksi yirmi beş verdiği belli ama damage azaltıyor mu bilmiyorum ama bu adam buradan bir dinamit atıp kimseyi öldüremiyor. Action'larını devam ettiremiyor.
Ama orada o ateş patlayacak bence. Orada bir yani ateşi de alarak atsak o dinamiti.
O da olabilir. O da olabilir. Başka ne var? Bir roundda herkesi öldürmeye on beş diyor. Hmm. on beş. Bu Jim Carter'ın,
E, dinamitle yumuşatıp tak tak tak.
One and only.
evet ama o zaman şeyin bütün action'ını harcamış oluyoruz.
Let's get this over.
Bu adam bir dinamitle dinamit attığında bir kişiyi de öldürürse Bravado kazansın derdindeyim ben.
Dinamit kaç action ki?
Peki e, sırayla oynayıp
Dinamit bir action. Ha.
E tamam, bu sonuçta dinamit atacak, sonra ateş de edebilir yani.
Sonra tabancayla da yaralı bir adam. Dinamit kaç vuruyor?
ama burada
dokuz vuruyor galiba, değil mi?
altı vuruyor.
altı vuruyor.
altı.
Bir dinamit atıp iki.
Tabanca kaç action ateş ediliyor?
O evet.
Hareket etmemesi lazım sanırım onun. Dinamitle öldürmesi daha iyi olabilir belki.
Şuradan sektirerek buraya yüzde yüz ihtimalle diyor vurabilirim diyor belki. Ben şöyle diyorum.
on iki damage vuracağım diyor.
Evet.
Hmm.
on iki mi?
O zaman oluyor yani dinamiti atıp çok vuruyormuş.
on iki mi? O crit damage'dır ya on iki.
Öyle mi?
Damage crit'i damage
Damage altı.
altı
altı, crit'i on iki demektir o.
Hmm.
Crit chance'i yüzde yüzde on beş.
ama yüzde on beş ihtimalle on iki vuruyor. Ha bak yüzde on beş var ya turuncu nasıl
Evet.
Ha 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 ha.
Ve o zaman crit vuruyor.
kahverengimsi
Ama bu
İyi.
olursa Ekim ediyor.
bombayı atıp herkesi yaralayıp şuradan da bir ricochet'le bunu öldürüp Bravado'yu alıp devam edebilir.
Ama şöyle yani yine tekten öldüremiyor. Çünkü kaç hit point var o çocuğun?
beş.
Rifleman'ın?
beş.
Ha, bombayı atınca direkt ölüyor zaten o zaman.
Ama ona atmayacağım bombayı. Şöyle atıp bombayı burada kalabalığa bomba atıp sonra o herifi öldürüp Bravado kazanacağım.
Anladım. Şu kalabalık. E çok güzel abi, süper. Süper.
Ama he, şşş, atamıyorum.
Dört kişiyi alabiliyor musun?
Range'im yok.
Ha, hareket etmen lazım.
Evet. Yani eğer şey çalışırsa dediğimiz hareket de edebilirim ama emin olamadım şimdi. Üç kişiyi yaralamak daha iyi mi olur?
O zaman şöyle yapsan nasıl olur abi? Ee, bir tane move etsen dinamiti atmak ist.
Aa bak, burada adam öldürüyorum. Bu dinamitin action'ını geri alacağım demek. Arkadaki rifleman ölüyor.
Ama dört kişiye vuramıyoruz yine de. Şimdi bence şöyle yapalım. Move edip e, Move edip, hatta iki kere belki move edip ya da bir move edip ondan sonra evet alıp aynen öyle bir şey yapıp sonra artık ateş edebiliriz.
Yine bir kill'i şunu kill edecek bir dörtlü atalım. Hı hı. Anladım.
Belki çekilebiliriz.
Burası şimdi bir action diyor. Bu bir dakika, nasıl yapıyor?
Ne istiyorsun?
Şurası üç action diyor. Şurası bir action diyor. Buraya gelip gel bakayım. Dinamiti atıp
Can one of you tell me if I smell? Bill, you look like a
heh,
Heh,
Mesela.
job out.
dördünü birden alıp şöyle.
dördünü yaralıyorum ve action'ımı da geri alıyorum.
Şimdi bir action'ımız da yani bir action harcayabiliriz şu an başka bir şey istiyorsak.
Ama niye o?
Var mı öyle bir hareket? Yani hiçbir şey var mı bilmiyorum.
Fasulye var. İşte
Dead Man's Revenge nasıl? Kaç action? Ne yapıyor?
Dead Man's Revenge açık değil abi. Onun için, onun için kart kombosu lazım.
Ha üç numara ben o zaman pardon. üç numara ne?
üç numara Hunker Down. Heads Down. End turn bu. Yattı ara yirmi beş.
End turn okey tamam. Tamam yok onu istemiyoruz. O zaman yapacak bir şey yok.
Bir tek
Biraz daha move edebilirsin istiyorsan, onun dışında başka bir şey yok.
yani bence buradan atıyorum.
At bakalım.
Langert biri gitti.
Bu tamam zaten.
Bravado'yu aldım.
Bravo da o.
Bravo oldum. O zaman
Bravo.
Ateş et.
zaten rikoşetsiz bunu öldürebiliyorum.
Şimdi
Biraz daha düşünelim bakalım. Kızın shotgun'ıyla ne yapabiliriz? Kızın shotgun'ının şöyle bir hata var.
Ha.
hmm.
Ama cover dinliyor.
Kaç vuruyor?
E, dört vuruyor ama cover'ın arkasında şey yapar. Kaçla atak ediyor? iki ile atak ediyor kız. Şuradan gelip iki kişiye atar belki. Kaç demiş? dört demiş. Kimse ölmüyor. Tabii şu var. Shadow Swap var. Bir action'la yapılıyor bu.
Hı hı.
Shadow Swap edip şu herifle shotgun'ı buradan çakarsam üç kişi alırım. Ve crit gelirse herhalde öldürürüm. Bilmiyorum. Ne dersiniz?
Bill'in ateş etmesi iki puan, iki action point değil mi?
İki action, iki action point.
Bil ama arkasındaki o beş hit point herifi öldürüp yine yine
Şunu öldürüp tekrar Bravado kazanabiliyor. Ondan sonra
Peki şey nasıl?
Yeah?
Bizim ha o çocuğun shooting'i üçe ateş ediyor.
hmm. Bu çocuğun da böyle bir ability'si var bu arada, unutmayın. No, no cover bu.
O neydi?
Shadow, Shadow Bullets.
Shadow Shadow Barrage.
Shadow Barrage. No cover altı demiş bu.
Hmm. Hmm. Bu ilk tur öldürmek biraz zormuş yalnız. Daha çok dinamit lazım böyle bir şey yapmak için.
Evet, şu on beş çok.
Ya da işte o bravadoları kullana kullana öldüreceğiz herhalde.
İşte evet, onu yapmaya çalışıyoruz. Herhalde beceririz ama kı-
Ama bu biraz
Need someone dead.
Kızılderili'nin damage'ı dört. Şu herife crit atmazsa öldüremiyor ama bu herifin damage'ını hemen arttırmak gerekiyor. Ee, ama tabii bunu bununla öldürürsek bunun damage'ı kaç? beş. Ha.
yani o ileriye gidip onu öldürebilir yani o da.
Kızılderili şuraya gelip bunu öldürüp ondan sonra
Hatta bir daha gidip yani ha bir pardon iki puan da ateş etmek değil mi?
iki, iki puan, tabanca iki puan.
Tamam okey. O zaman gidelim onu öldürelim.
beş demiş, evet. Bence de bunu biz böyle çıkaralım aradan. Buraya bir puana gel.
Hı hı.
Gel Laughing Deer. Şunu bir öldür.
Tamam.
Bravado'yu al. Deva, aa, luck harcayıp duruyorum ya. Bunu bu aktif kalıyor. Oyunun böyle bir işte artı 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 to hit ama gerek yoktu aslında burada.
Neydi o? Increase chance to hit. Ha.
Aktif kalıyor orada.
Hı hı.
Şimdi charge ability'm yok.
Şimdi charge edebiliyorsun mesela bir yere. Ha, yok muydu o?
Silahını değiştiremiyor musun?
Yok, o, o da ability.
Kapalıydı o.
O da ability. Ama silahla git vur dersem a
Aa, vurdu.
Git vur dedim, vurdu.
bir action'ım kaldı
Bir daha vurursan o ölüyor mu?
ama ölmeyecek.
Crit vurman lazım.
Ölüyor.
Niye ölüyor? beş
Ölür mü diyor. Ha yok, çok az.
dört vuracağım diyor.
beşin altında sarı hit point kalıyor, çok az abi.
Herhalde. Bu oyunun en büyük, bence de en büyük sıkıntısı bu.
Tamam, böyle kalsın bu adam.
Alışık olduğumuz şey bu tür oyunlarda şudur ya, önce action'ı seçer sonra adamı seçersin.
Şimdilik böyle kalsın. Evet.
Action'ı oyun kendi seçiyor sana tekrar. O zaman da böyle bir acayipleşiyor kontrolü.
Basması rahat oluyor.
A- ama işte alışık olmayınca yanlışlıkla böyle şey çok oluyor
Peki.
Şey
maalesef.
Tabii tabii. Şimdi
yapılabilir. Ee, On man
o dördüne birden vurma şansın var mı bu Gene Carter'la bu arada? O bir tane ability vardı. Kayan. Kayma ability'si.
Şey olan şu Shadow Barrage'la dördüne
Böyle.
ha,
birden vurup Kızılderili'ye vurmamak mı?
Yani bir move gidip Kızılderili'ye de vurabilirsin. O bir şey olmaz yani. Herkese birden.
Abi şimdi Gene Carter'ın şu silahı sekiz vurduğu için şu adamı nasıl öldüreceğiz biz?
Ha. Onu bilmiyorum.
O herifi yaralayıp sonra Gene Carter'la öldürmek lazım gibime geliyor.
ama bu üç şey e,
Üç evet. One-shotlaması lazım.
Bence
shotgun'cı kızdan crit beklemeye hayalleri.
Mesela şunu atarsam öldürüyor yüzde yüz Gene Carter, bir üç. Buradan bir bravado alabiliyor.
ama şimdi mesela abi oraya yaklaşıp oraya yaklaşıp sen Gene Carter'ın dört dört müydü neydi?
Ama tabii değmez yani.
O ability'siyle onların hepsine altı vurursan o beş hit point'le öleceği için bir daha üç şeyin oluyor.
Hepsine vuracak bir açı bulamayacağım herhalde Cem ya.
Yani en azından üçüne dört falan vurursun bence bir açıdan.
Ve şu herifi kill edecek şekilde. Ama ondan sonra bulunduğum yerden şu herife line of sight'ım olmuyor.
Yine ama birini daha öldürebilirsin ondan sonra. Çünkü hani kalan şimdi şöyle
Hmm.
Evet.
Ateş ederek öldürürsün.
dokuz dokuz beşe evet normal tabancayla öldürebilirsin.
Belki tabancayla.
Yani bir move edip
Oraya değil ama bence ha bir geriye falan.
Tabii tabii doğru.
Hani
Şuraya geliyorum. Şuraya geliyorum.
oraya gelme bence. Ha, ha, ha.
orası olabilir belki. Ben de tabii yüzde yüz emin değilim ama sanki oradan olur o üçü gibi geldi bana da.
Geldim. Anladım mantığını. Sonra tabancayla bitti. Bir kişi alıyorum şu anda. Öldürüyorum ve Bravado'mu alıyorum.
Aynen, şu an zaten full action'ını geri alıyor olman lazım şu anda.
Şu anda Bravado'mu
Aynen. Şimdi mesela hem mesela bir gidip tabancayla birini öldürürsen yine full action'sın mesela.
şimdi
Bir de şey olabilir.
sonra da buraya tüfekle ateş edebilirim.
Belki bu e, Laughing Zero yandaki üç hit point'i kalana vurabiliyorsa o da hani damage'ı az ya onun.
Mesela kesin çok iyi olur eğer oluyorsa ama olmuyor galiba.
Olmuyor. Şu herife damage vurulması lazım bunun için.
Yok. Tamam, o herifi tamamlamamız, yani üstünü koymamız lazım birazcık.
O herifi tamamlamak için buradan iki ile buraya atsam. Buradan görmüyor galiba adam. Görüyor. altı kaç vuruyordu tabanca? altı vuruyordu. dört kalıyor.
dört vuruyor şeyde. Herif de dört vuruyor. Onu tamamlarsın.
Laughing Deer onu indirip devam edebilir oluyor.
Ama Old Man Bill'in turunu bitirmiş oluyorsun zaman.
Evet, Old Man Bill bitiyor. Kızın shotgun
Çok fark etmiyor aslında orada yani.
Let's do this.
Hani o şey.
Kızın shotgun'ıyla ne yapabiliriz? Bu da
Bence o shotgunner'a herhalde. Ha gerçi o şey buckshot yapabilir o. Yani hızlı hızlı temizleyelim diye diyorum. Ama gerçi
ama işte iki action olduğu
Ama
onlar da
için.
aslında hızlı hızlı, aynen hızlı hızlı
onlar da aksiyon point kaynağımızı yok etmemek lazım.
Evet, evet, evet.
temizlememek lazım, evet.
Evet. Bill'in action'ını bitirsek.
Let's get this over with.
Şimdi burada benim anladığım kadarıyla hepsini bir hitte indirilebilecek bir hale getirirsek, yani on beşi on beşe yedi damage vurmamız lazım.
altı vuruyor değil mi? Evet. Evet, yedi.
Ona da işte iki üç damage falan vursak oluyor.
on beşe yedi damage şöyle vurabiliyoruz.
Şimdi yirmi
Gin Carter'ı buraya gel. Tabancayla şu herifi al. Tüfekle bu herifi at. sekiz damage vuruyor o zaman.
bence şöyle abi. Ben galiba anladım. Şu e, bizim Kızılderili yanındaki çocuğa dört vurursa o altı kalıyor.
Burası.
Gin Carter onu da tek vuruşta öldürebilir.
Hı hı.
Yani Kızılderili dört vuruyor değil mi?
Tüfekle diyorsun. Hı hı. dört vuruyor.
Yanındakine.
dört vuruyor.
Kızılderili'nin turunu bitireceğiz diyorsun.
Kızılderili'nin turunu bitireceğiz. Ondan sonra Bill'le, evet, Bill ve şeyle e, diğer kızla
O damage'ı en az adam o zaten.
Hı hı.
on beş hit point'liye atak edeceğiz. Nereden olursa fark etmez. Birer atak. Sonra Gin Carter dördünü de öldürüyor yani.
Gin Carter geliyor. Tabancayla bunları temizleyip tüfekle de bunu bitiriyor.
Falan. Yani temizler herhalde tahminimce yani.
Deneyelim bakalım. dört vur buna. Laughing Deer. Şimdi
Sen şimdi Gin Carter'la başlayabilirsin. Hani çünkü öbürünün hit point az.
şöyle başlayıp şu herife yüzde yo.
Ama dur, önce move et. Önce move et abi.
Hayır abi, tüfe
Şöyle.
Move edemiyor bu. Tabancaya
Ama
tüfeği atma, tüfeği at.
geçecek.
tabanca taban ha, tamam olur, bu da olur. Yani tüfeği atıp bunu öldürüp devam da edebilirsin.
Tabii.
Fark etmez.
Evet, ben de öyle düşündüm.
Açı varken olur yani.
Yat aşağı Kızılderili. Aldım bravo adamı.
Biraz.
Şimdi buradan tabancaya geçtim.
Şimdi aynen.
Şuraya
Yani shotgun'lıyı da gören bir yere gidip hem shotgun'lıyı hem üçleri oraya bir yere mesela.
buraya mesela şuraya gelsem mesela herhalde ikisi de coversız.
Aynen.
Gel abi buraya.
Evet. Onları normal birini tabancayla öldüreceğim.
Şu herife bir tane bravado.
Diğerini tüf tüfeğe geçebilirsin yine herhalde.
Doğru. Tüfek yakından bir problem yaşıyor mu bilmiyorum.
Move etmeyecek.
Bilmiyorum ama.
Al.
Şimdi bunu da kim öldürecekse artık bilmiyorum, fark etmez.
E, atağımı ediyorum ben.
Edebilirsin yani. Gidip sıkacaklar onu da yani.
Looking for trouble?
yedi kaldı.
Take your time.
Kıza da kill verelim. Bilmiyorum K S mekanizması oyunda var mı ama
X P yoksa zaten yani
galiba yok. Gel buraya.
bir kalıyor, kızı öldürecek herhalde olmaz.
Evet, kız da dön tabancaya. Tabanca buradan vurabiliyor mu?
Swap, swap ederek öldürebiliyor galiba. Bir vuruyor değil mi swap?
Aa evet.
<laughs> Pardon.
Ama kendi damage yiyor o zaman.
Evet, geldi damage yiyor. Buraya gel bir action'la.
Smart!
Tabancanla indir işte. Dur, shotgun'ı bir görelim. dört vuruyorum.
Ufku.
Öldü valla.
Tebrik ederim arkadaşlar. Bir roundda
Zero.
yedi bölü yedi, tamam. O zaman çok loot. Bir de ayrıca food, water, medicine, quest item, evet.
beş doları kazandık. Bir de quest item aldık Provision'dan.
Tamam. Tebrik ederim. Once the outlaws were dealt with, Shopkeeper'ı da bulduk.
Ha, Shopkeeper'ı da yakalamışlar.
He. Ha, herif o kendi adamları değilmiş bunlar.
O Convince already Tie'den gel. Bu belli ki gerizekalı gibi iş yaptı bunlarla.
Ha.
Bu herifin kendi adamları değilmiş.
Paketlemişler bunu daha.
Bu herifi soymuşlar.
E, iyi güzel. Ondan bandit bunlar, okey.
Resting. You can fully heal the posse members at camp. Ha. Using provisions.
By using provisions diyor.
Peki, take a rest de yaparsın diyor.
Hmm.
Bir görelim bakalım. Burada direkt kamp yapma seçeneği mi çıktı? Ondan bahsediyorsun.
Bence biz kampa şimdi provisions diye quest item aldık da hani o yüzden diyor herhalde.
Yok pro... Aynen. O quest item değilmiş herhalde. O bir resource demek ki yani.
Herhalde. Burası
Veya
Bence biz
tıklanan burada tıklanan bir şey yok.
adamlara vereceğiz.
bence biz kampa şey e, şehre geri dönelim.
Yok.
Bence de. Bu bir quest item.
Burada ne var? Provisions aynı.
Ha, hem quest item hem şey o zaman. Ya bunu harcayaraktan heal olabilirsin diyor çünkü.
Öyle diyor, evet.
İşte bunu verip ekstra para almak yerine istersen dinlen demiş. Yani damage damage yediysen combat'ta belki diye.
Bakalım belki de pro, pro...
Biz vallahi hiçbir şey yemedik.
Ben ne diyorsun?
Ben
Şehre mi gidiyoruz şimdi?
aynen aynen.
Ha evet evet bunu verelim.
Bence kamp yapacak bir durum yok. Full hit point.
otuz dolar yani.
otuz dolar tabii. altmış bir dolarımız var abi. İsterseniz shotgun alabiliyoruz kıza da. Şey, e, Kızılderili'ye.
Yani çok acelesi yok herhalde.
Bence gerek yok.
Güzel item buluruz abi yani.
Burada işimiz kalmadı.
Orada şu an yapamıyoruz daha doğrusu.
Onun için
Evet.
O zaman şurada bir
Bill'in bir loyalty'sine baksana. Yani ya da loyalty'ler bir artınca bir şey olmuş mu mesela? Hala accomplice mi? Ha yok, tamam. Bar var orada zaten. İkinci de
baksana abi. Tabii kaç tane level var orada?
Sanırım sıfırmış herhalde, değil mi Bill ve şey?
Herhalde sıfırmış. Hepsi sıfırmış.
Çünkü
Ya kız arada bir yerde bir bir almıştı bir, bir yerlerde.
evet, birmiş demek ki bunlara birer verdik.
Tamam, daha bayağı var yani level almakta.
herkese eşit mesafede.
Şehre girmeden önce bu, bu,
Orta yolcu.
<laughs>
<laughs> bu Red Cross'a bakıyorum Günüşen çok istemiştin.
Olur abi.
Bu şeylerden sen anlıyorsun.
Tamam.
Bu Red Cross işlerinden falan Günüşen anlıyor.
Haç haç işinden,
Anla.
Haç işi bizde.
çarmıh işinden anlıyor.
Allah! Adamı öf öf öf. Old man, he was frozen. Ne diyor Günüşen? Senin encounter'ların bunlar.
Bu gitti bu adam.
Evet, birini daha buraya çarmıha gelmişler. Yaşlı bir adammış bu sefer. Donmuş. Raven'lar da ağzını yiyorlar.
Ama backpack falan diyor. Bak Loot Kami sevindi şimdi.
Bundle of clothes and a simple backpack var diyor. Evet.
Ne oluyor abi burada? Doğru yani, niye milleti çarmıha geliyorlar?
Hani nedir bu yani? Check his belongings artı beş dolar var. Examine the body var.
Hangisi?
Bence bir examine the body yapalım da önce.
Examine.
Ben lanetlerden çok e, gerildim şu anda.
Gerildi. Examine ettim abi. Kim examine edecek?
This one is, isn't a vital. For a second I thought maybe all the test up to.
Flynn loyalty'si mi? Bile soracağız. Undead'e soracağım ben bu işleri.
You are the expert.
Ölüm işleri.
Undead'e soracaksın dedi.
Undead'e soracaksınız.
Katil öldürmüş bunu.
Companion oldu.
Cultist diyor. A real nutjob oraya cultist öldürmüş.
Companion.
Cultist falan böyle böyle bir settingdeyiz.
We might stumble across more of these crosses, we better beware.
Peki.
Old man Bill is now a companion.
Yalnız artı bir öyle sandığımız gibi değilmiş. Bayağı level aldı adam.
İkinci şeye gelince
İki tane alınca bir level atlıyorlar.
Ben, ben, ben o ölçeği anlamamışım o zaman.
check his belongings, alalım beş dolarım.
Check his belongings beş dolar. Niye toplamamışlar? Çünkü cultist çünkü.
Adamın derdi para değil çünkü.
Evet yani.
Cultist.
Ya da, ya da nut job.
Cultist murderer.
İki durumda da parayla ilgilenmiyor belli ki.
Evet. Parayla işi yok belli ki. Aynen o dedi Bill
This
O da öyle diyor,
evet.
ain't our business.
evet. Parayla işi yok.
Tamam hadi bak. Şimdi cadının ağacına geri dönebiliriz.
Tamam.
Eğer companion istiyorduysa halledebiliriz diye diyorum.
Onu hatırlamıyorum ne istedi ama deneyelim yani.
Nerede bu? Ha yok, bu şu da tamam.
Bak ikinci
Burada bir level alıyor. Bunların ben sandım ki bu bar dolunca bir level alacak.
Ha, bir level oluyor. Okey, yok.
E tamam. Bunun hepsinde birer level alıyormuş.
Ha, yok.
Tamam.
Aynen.
Companion oldu. O zaman lanetlemeye de varım diyorsun Billy.
ağaca bir gidelim. Ya adam undead, daha ne kadar lanetlenebilir yani.
<laughs> Adam undead beyler.
Yani ne olacak yani?
Doğru. Katılıyorum.
Pekala, geldik. Yanaşalım ağaca. We return to the cursed tree. The lumberjack and the son were still there, waiting for God knows what. Peki. Benim bu benim bu oğlumun bu hali ne olacak?
Try to reach the amulet diyeceğiz biz yine.
Bir şeyler. Abi alacağız amuleti, dur.
Ya sen just...
Bil.
Hı, yetiyormuş.
Ha, oldu.
Çok güzel.
Al bil.
Kes ağacı.
Şahane.
Kızılderili bu konuda ne diyecek bakalım. Aldı baltayı. Vuruyor.
Helal olsun.
Evet, curse pek bir etkilemedi gibi görünüyor.
Çok güzel oldu.
Bir saat balta aldıktan sonra kırdık. Talisman of the Witch'i de bulduk. Neymiş?
Peki çocuğun laneti geçti mi acaba ona?
Ona bakacağız. Şimdi bu neymiş okuyalım. The charm belonged to a powerful and bloodthirsty witch of the Kiwata tribe. Ölmeden önce de ee, ruhunu içine koymuş bu tılsımın.
Halkıma yardım etmeye devam edeyim demiş.
Muskada kalarak demiş. Biz bize yeteriz demiş. Each time its soldier takes someone's life, the talisman heals. Watch.
Her kill'de artı bir hit point.
Artı bir lan. Ben de heal deyince fullüyor sandım. Tamam. Tamam, o da güzel, o da
E sen ne yap?
Hmm.
güzel. Her kill'de artı bir.
Yok, güzel canım. Tamam. Çünkü demin gördüğümüz üzere yani turda beş kill falan aldırtabiliyoruz birisini.
Güzel ben.
Çocuğu da bıraktık gittik Cem. Sorunun cevabı bu.
Ha, ne yapalım yani?
Lam <laughs> Lumberjack'le oğlu.
<laughs> Artık ne olduysa oldu yani.
Ya he he dedik onlara yani.
Yapacak bir şey yok. Belli ki ağacı kesmek laneti şey yapmadı demek.
Aldık abi. Native Witch's Grim Fetish. Kim alacak bunu?
Artı bir hit point.
Benim fetişim var.
Fark etmez.
Artı e, crit atarım Close Combat'ta gayet iyi. E, Bill'e verelim. Bill aldı zaten amuleti.
Bence Jean Carter'a verelim şimdilik. En çok damage'ı onun var çünkü.
Bir de Bill'le biraz ters çalışabilir. Bill böyle hit point'i düşükken bir şeyler yapıyor falan, o bonuslarına ters şey yapmayabilir belki.
Doğru, heal etmek istemiyoruz bile. Evet. Pekala.
Ya da ayarlamak için de iyi olabilir tabii, bilmiyorum. Yani iki, iki tarafı var o işin. Yani evet.
Ayarlamak, ince ayar yapmak için ilginç bir düşünce tabii o, evet.
Yani çok düştü ama biraz arttır falan. Hani bir ince ayar.
Hmm.
Biraz tam bilmiyorum. Bence Gin Carter mantıklı şu anda.
E, Gin Carter da pek yaralanmıyor.